Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Hemen kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Aa, aa, kek değil kekstra. O bir TikTok fenomeni, çok fazla takipçili. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Hemen kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Muhteşem jöle kremaya ve like'lara doydu. Aa, aa, kek değil kekstra. O bir TikTok fenomeni, çok fazla takipçili. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Hemen kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Muhteşem jöle kremaya ve like'lara doydu. Aa, aa, kek değil kekstra. O bir TikTok fenomeni, çok fazla takipçili. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Hemen kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Muhteşem jöle kremaya ve like'lara doydu. Aa, aa, kek değil kekstra. O bir TikTok fenomeni, çok fazla takipçili. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Hemen kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Muhteşem jöle kremaya ve like'lara doydu. Aa, aa, kek değil kekstra. O bir TikTok fenomeni, çok fazla takipçili. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Hemen kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Muhteşem jöle kremaya ve like'lara doydu. Aa, aa, kek değil kekstra. O bir TikTok fenomeni, çok fazla takipçili. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Hemen kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Muhteşem jöle kremaya ve like'lara doydu. Aa, aa, kek değil Kekstra. O bir TikTok fenomeni, çok fazla takipçili. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Hemen kafayı kullandı, Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Muhteşem jöle kremaya ve like'lara doydu. Aa, aa, kek değil kekstra.